Yok ki. Dizinin bir kahramanı yok. Yani bu dizi tamamen Deli Yüreğin kontrası. Adamlar isteyerek bunu yapmışlar zaten. Dizide bir kahraman yok. İyi diye bir şey yok. Karakterlerin hepsi gri. Çok sevdiğiniz karakterler bile şerefsiz. Bunu anlatıyorlar. Çakır'ı tetikçi diye anlattı adamlar. Kaç bölüm? Üstüne basa basa. İşte kokain kullanımına göndermeler, Allahsız bir karakter olması bilmem ne falan. Millet adama şey yapıyor, tapıyor. Tapıyor millet adama ya. Bak oyunculuğunda bir şey demiyorum. Daha hani ben de dedim çok ikonik Oktay Kaynarca müthiş performans sergiliyor. Ama abi mesela Scarface'i seviyorsun diye oradaki Tony Montana karakterine hayran olmazsın, taklit etmezsin abi adamı.
Ediyor bu arada.
Anlatabiliyor muyum yani? Oyunculuğu beğenirsin. Bunu ayırabilin yani. Kurguyla şeyi ayırın gerçek hayatta. Pala diye bir karakter var. Şerefsizin önde gideni. Abi adamın hayranları var. Türk bayrağına montajlıyorlar adamı. Türk bayrağına montajlıyorlar adamı ya. Diyor vatansever falan diyor. Abi ne yaptın adamlarsınız siz ya? Dizide size bunu mu anlatıyorlar? Adam uyuşturucu kaçırıyor. Devletin topladığı uyuşturucu kaçırıp tekrar dağıtıyor piyasaya. Ve devleti soymak, milleti soymaktan iyidir falan diyor böyle. Yani böyle ikiyüzlü bir adam. Para göz bir adam. Adamlar üstüne basa basa bunu sana anlatmışlar. Fakat demek ki hazır değilmiş abi Türkiye Kurtlar Vadisi. Ben böyle yorumluyorum. Devam.